Saldırının dün saat 15 sıralarında Dağlıca Tabur Komutanlığı'ndan operasyona gitmek üzere ayrılan askerlerin bulunduğu iki zırhlı araca yönelik olarak gerçekleştirildiği belirtiliyor. Yeşiltaş Köyü yakınlarında PKK'lı teröristlerin bombalı saldırısına uğradı zırhlı araçlar. Teröristler daha önce yola döşedikleri patlayıcıyı askeri araçların geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlattı. Saldırının ardından bölgede operasyon başlatıldı. Saldırıyı yapan terörist grubuna yönelik hava harekatında savaş uçakları 13 hedefi vurdu. Operasyona ayrıca özel birliklerinde katıldığı belirtildi. Çatışmalar sırasında teröristlerden de ölenlerin olduğu öne sürülüyor. Bölgedeki olumsuz hava koşullarına rağmen operasyon kesintisiz sürüyor. Yüksekova ve Hakkari'de hastanelerde hareketlilik var. Öte yandan Başbakan Ahmet Davutoğlu Konya'dan Ankara'ya döndü. Konya'da milli maçı seyrediyordu Ahmet Davutoğlu. Davutoğlu'nun Başbakanlık resmi konutunda bir güvenlik zirvesi toplandı. Güvenlik zirvesine Davutoğlu'nun yanı sıra Başbakan Yardımcıları Numan Kurtulmuş, Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş, Cevdet Yılmaz, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar, İçişleri Bakanı Selami Altınok, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Galip Mendi katıldı. Başbakanlık resmi konuttaki zirve yaklaşık 2 saat sürdü. Zirvenin ardından herhangi bir açıklama yapılmadı. Şu ana kadar da Genelkurmay Başkanlığından bir resmi açıklama yapılmış değil.
Da kesti ve Ankara'ya döndü. Şimdi de güvenlik zirvesini topluyor.